Aslında burayı daha önce de çekmiştim ama burası e, Saint Andrews Church'ün şu anda merdivenlerin üstündeyim. Az önce kiliseye girdim. Orayı da çektim. Ama bir ayin vardı, o yüzden hiç konuşamadım. Şimdi insanlar şehri buradan çekiyorlar. Binalar çok görkemli tabii ki. Eski şehri görüyorsunuz buradan da aslında. İçinden geçen nehri ve köprüyü. Bu gördüğünüz yol da aslında büyük bir, oldukça dik bir yokuş ve oldukça da uzun. Uzaktaki kilise çanını da görüyor musunuz? Bu da Saint Andrews Kilisesi'nin dışarıdan görünüşü. İçerisi de çok muhteşem. Az önce içerideki görevli bey bana iki yüz elli yıllık olduğunu söyledi. Şimdi merdivenlerden inerken kiliseyi bir kez daha dışarıdan sizin için çekeceğim. O kadar güzel ki insanlar giriyorlar, mumlarını yakıyorlar, dualarını ediyorlar. Niye bu saatte geldin? Niye daha önce gelmedin? Bu da kilisenin yan tarafı ve görebildiğiniz kadarıyla yukarısı, aşağıya inince kilisenin daha güzel bir görüntüsünü alacağım sizin için. Ee, şehir buradan da çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi her seferinde söylüyorum, yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil. Ve kimse yeşile düşman değil. Hiç yeşil için ayaklanan insan görmedim ağacımıza dokunmayın diye. Bu yolda aslında takip ettiğinizde Saint Sophia, pardon, Saint Michael's'a çıkıyor. Saint Michael's'ın yukarısında da Saint Sophia var zaten. Merdiven iniyorum.
Savaş var ama savaş, daha önce fotoğraflarını paylaştığım bir sokak var. Oraya gitmezseniz asla hissedilmiyor. Orada savaşta ölenlerin fotoğrafları var. Doğum tarihleri. Aynı hikaye aslında bizden çok farklı değil. Bakıyorsunuz. O da bir başka gerçek. İşte efendim kilise ve ziyaretçileri kiliseden çıkıyorlar. Aslında e, Kiev'in en önemli yapıtlarından bir tanesi. Çünkü turistik bölgenin başı burası. İşte görüyorsunuz insanlar, sokak satıcıları turistler için hediyelik eşya satıyorlar burada. Ve standlarını kuruyorlar yavaş yavaş. Bu yolu takip ettiğinizde bayağı uzun bir süre gidiyorsunuz. Yokuş iniyorsunuz. O yokuştaki en güzel şeylerden bir tanesi de sanatçıların resimlerini satıyor olması. Sokak müzisyenleri muhteşem. Klasik müzik konseri dinliyorsunuz. Bugün bu sokağa inmeyeceğim. Başka planlarım var ama gitmeden önce bu sokak bir kez daha inilecek mutlaka. Öpüyorum. Hepinizi, görüşürüz.